Bu gece ilk date'im, Allah kahretmesin. Hazırlanıyorum, kulübe davet etti siktir. Sonra kendi evime gideceğim. Yapma kuzum. Gitme. Gitme. Cumartesi de travmatik gecelerdir. Döngü geceleri. Hafta içi böyle işle güçle bastırdığın o yalnızlık, çaresizlik, bir de acaba olmazlarcıklar. Ondan sonra yaş geçiyor, ne yapacağım Allah kahretsin. Kaygılar, maygılar, bastırdığın kaygılar cumartesi günleri vurur. Yüze ifadesi. Vallahi ghostlar bir tanesi. Yapma. O kadar şimdi hazırlandın, çıktın gittin. Bu avcı pezevenkler gece kulüplerine böyle yerleşirler. Üç tür var bunlarda. Localılar. Bunlar zengin ama sonradan görme. Standçılar Alman usulü, çok zengin değiller. Bir de fakirler var. Onlar böyle kuytularda, arka tarafta, gölgede beklerler. Bunlar kulübe girdiğinde şey diye arkadakiler konuşurlar. Bununla giderim, bununla gitmem. Pezevenk. İki kadeh içtikten sonra biraz ışığa gelirler kulübün ortasına. Ondan sonra vallahi hepsini kafaya girerler. Şimdi o locanın ışıkları mışıkları senin travmatik hallerinden amigdalan patlar, tamam mı? Garsonlar getirirler ışıklı içecekleri içecekleri, sen bir şey zannedersin. Gönül tabii ki localı ister ama git çıkma. Avcı pezevenk. Ghostlayacak. Vallahi ghostlayacak. Vallahi ghostlayacak. Yıldız Tilbe çalmaya başladığında yanlış evde uyanacaksın.